Sözünü keserek oraya bağlanıyoruz. Peki.
Diyorum. Anadolu Aslanları İş Adamları Derneği'ne iftar sofranızı bizlerle paylaştığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Ramazan-ı Şerif'in tüm Askon mensupları için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Özellikle Ramazan ayında yoğunlaştırdığımız yoksullarla dayanışma ve yardımlaşma faaliyetlerinizden dolayı her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, 10 Haziran'da Musul'da mazot taşıyan 32 tır şoförümüzün kaçırıldığı haberini almıştık. İlk andan itibaren devletin tüm kurumları yakın işbirliği içerisinde bu sorunu çözmek, vatandaşlarımızın burunları bile kanamadan onları ailelerine, memleketlerine kavuşturmak için çaba gösterdik. Bu süre zarfında ailelerle sürekli temas halinde olduk. Dışişleri Bakanlığımızın yoğun işbirliği oldu. Onlarla görüşmelerini bu şekilde devam ettirdi. Şoförlerimizin bağlı bulunduğu şirketle, hatta bizzat şoförlerimizle temas ederek sağ salim kurtulmaları için gerekli her türlü girişimi yaptık. 22 gün sonra dün akşam iyi haberi aldık. Bugün Erbil Başkonsolosumuz şoförlerimizi sağ salim teslim aldı. Şoförlerimiz için özel olarak Erbil'e gönderilen bir Türk Hava Yolları uçağı şoförlerimizi Şanlıurfa'ya getirdi. Buradan da hepsini ailelerine inşallah sevk ediyoruz. En kısa sürede Musul Başkonsolosluğumuz personeline ilişkin inşallah iyi haberleri vermeyi de ayrıca umuyoruz. Şoförlerimize hoş geldiniz, geçmiş olsun diyor. Ailelerinin ve milletimizin gözü aydın olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, İnanıyorum ki sizler de yakından takip ettiniz. Salı günü Ankara'da düzenlediğimiz bir toplantıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin 12. Cumhurbaşkanlığı için adaylığımız açıklandı.
3 Kasım 2002'de başlayan milletimize hizmet süreci artık yeni bir kulvara geçti. Yeni bir sürece girdi. Burada öncelikle 12 yıl boyunca birlikte elde ettiğimiz tüm başarılardan dolayı sizlere, yani Askon ve tüm Askon mensuplarına gönülden teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin en zor süreçlerini sizlerle birlikte yaşadık. 28 Şubat'ı, 28 Şubat'ın siyaset ve ekonomi üzerindeki o ağır baskılarını birlikte yaşadık. AK Parti'nin kuruluş sürecini, iktidara yürüyüş sürecini yine birlikte yaşadık. Ama en önemlisi 12 yıl boyunca el ele vererek, gönül gönüle vererek Türkiye'ye çok büyük hedefleri birlikte yaşattık. Ülkemizi çok yüksek seviyelere birlikte ulaştırdık. Bugün bir dönüm noktasında, yeni bir başlangıcın arefesinde Askon'a ve Askon'un tüm yöneticilerine, tüm mensuplarına bu yol arkadaşlığından büyük memnuniyet duyduğumu, büyük gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Yine bu dönüm noktasında her birinize Türkiye ekonomisini büyüttüğünüz, ihracatı büyüttüğünüz, yatırım yaptığınız, insanlara iş imkanları sağladığınız, oluşturduğunuz için şahsım, ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Askon özellikle de demokrasinin ve özgürlüklerin derinleşmesi için çok yoğun ve örnek bir mücadele verdi. Türkiye'de umutları çoğalttığınız, demokrasinin ve özgürlüklerin güç kazanmasına katkı sağladığınız için sizleri ayrıca tebrik ediyor, ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Çok değerli arkadaşlarım, Salı günü aday açıklama toplantısında da ifade ettiğim gibi önümüzdeki yeni süreç aslında bir son değil, bir bitiş, bir ayrılık değil. İnşallah Türkiye için yeni bir başlangıç olacak. Halkın oylarıyla seçilmiş bir cumhurbaşkanı, halkın oylarıyla iş başına gelmiş bir iktidar, İnşallah Türkiye'nin çok daha hızlı şekilde büyümesine, kalkınmasına, standartlarını çok daha yükseltmesine zemin hazırlayacak. Bugüne kadar Türkiye için nasıl birlikte çalıştıysak, İnşallah önümüzdeki süreçte de sizlerle birlikte çalışacağız.
Yurt içindeki sorunların çözümünde yine birlikte olacağız. Uluslararası platformlarda ihracatçılarımızın, yatırımcılarımızın sorunlarının çözümü için yine birlikte olacağız. Türkiye'yi yine birlikte istişareyle, danışarak büyütecek, demokrasi için, özgürlükler için yine birlikte mücadele vereceğiz. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin 91 yıllık siyasi geçmişinde çok önemli dönüm noktaları vardır. 1946, yani çok partili sisteme geçiş. Bu dönüm noktalarından bir tanesidir. 1950, yani merhum Menderes ve Demokrat Parti'nin iktidara gelmesi bu dönüm noktalarından bir diğeri. 1983, merhum Özal'ın iş başına gelmesi aynı zamanda bir dönüm noktası. Bu önemli tarihler arasında 10 Ağustos 2014 tarihi de hiç kuşkusuz Türkiye'nin en önemli dönüm noktalarından biri olarak hafızalardan silinmeyecektir. 10 Ağustos 2014, yani Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesi, demokrasimizin üzerindeki kamburların kalkması, son vesayet kalesinin de yıkılması noktasında son derece önemlidir. Bildiğiniz gibi şu anda mevcut Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'ün seçilmesi olayında parlamentoda neler oldu neler. Önceki Cumhurbaşkanlarına uygulanmayan engellemeleri o zaman Abdullah Bey'in seçiminde güçlü bir ekseriyete sahip olduğumuz halde ondan önceki uygulamalar birinci tur, ikinci tur ve üçüncü turda salt çoğunlukla seçilmesi gerekirken ona akla hayale gelmez engeller koydular. Ve halka gitmek durumunda kaldık biliyorsunuz. Halka gittik ve %69'la bir referandum ve bu referandumla da işte bugünkü zemini oluşturduk. Arkadaşlar, Türkiye'de 1960 müdahalesinden itibaren Cumhurbaşkanlığı makamı vesayet sisteminin bir sigortası olarak görüldü. Halkın seçtikleri karşısında devleti temsil eden Cumhurbaşkanlığı makamı vardı.
Cumhurbaşkanlığı makamı halkın tercihlerini, isteklerini, taleplerini adeta frenleyecek, halkın tüm süreçlere egemen olmasını engelleyecek şekilde konumlandırılmıştı. Milletin ve milli iradenin bütün karar süreçlerine tam olarak egemen olması, Türkiye'nin istikametinin belirlenmesinde yegane söz sahibi olması her zaman engellendi. Cumhurbaşkanlığı makamı da işte milli irade karşısında devlet iradesini temsil eden bir makam oldu. Burası çok çok önemli. 2007 yılında yaptığımız anayasa değişikliğiyle Cumhurbaşkanını halkın seçmesini temin ederek işte biz milli irade önündeki engelleri kaldırdık. Milli iradenin ülkenin tüm karar süreçlerine hakim olmasını sağladık. 10 Ağustos'ta inşallah artık bu değişiklik tecelli edecek. Millet kendi oylarıyla kendi Cumhurbaşkanını seçecek ve Türkiye'de çok yeni, çok farklı bir süreç başlamış olacak. Dikkat ederseniz muhalefet partileri geçmişte olduğu gibi devleti temsil edecek bir cumhurbaşkanı özlemi içindeler. Ve bunun arayışı içindeler. Cumhurbaşkanı siyasetin üzerinde olsun demek, burası çok çok önemli. Aslında Cumhurbaşkanı halkın tercihlerinin, taleplerinin, arzularının üzerinde olsun demektir. Cumhurbaşkanının siyaset üstü olması ya da siyasetin dışından olması ne demek? Bunu bugüne kadar hep darbeciler söyledi. Ve bugün de sadece darbe özlemi içinde olanlar söylüyor. Kardeşlerim, bunlara sormak lazım. Siyaset utanılacak bir şey mi? Eğer siyaset utanılacak bir şeyse siz bu siyaseti niye yapıyorsunuz? Eğer utanılacak bir şey değilse siz niye meydanda yoksunuz? Halkın tercihte bulunması, halkın ülkenin geleceğini tayin etmesi utanılacak bir durum mu? Biz geldik, biliyorsunuz, önce devlet sonra insandı. Değiştirdik, ne dedik? Önce insan, sonra devlet. İşte şimdi bu tercih bu ülkede egemen oluyor. 1960'ta, 1980'de parlamentoda siyaset dışı unsurlara şahit olduk. Üniformalılar geldiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda, Başbakanlıkta, belediye başkanlıklarında oturdular.
Hepsi de siyaset dışıydılar. Siyasetin dışında idiler. Siyaset dışı demokrasi, özellikle demokrasi dışı bu unsurları o dönemlerde biliyorsunuz gittiler. Yine siyaset dışı kendileri gibi cumhurbaşkanları seçmek istediler. Kendilerine benzemeyen cumhurbaşkanlarının seçilmesini engellediler. Ülkede kaos çıkardılar, kriz çıkardılar. İşte şu anda muhalefet aynı şeyi yapmaya çalışıyor. Siyaset dışından arayışlara girerek hem siyaseti hem kendisini inkar ediyor, hem de devlete, millete, milli iradeye nasıl baktıklarını gösteriyorlar. Değerli kardeşlerim, Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi milli iradenin tam olarak tecellisi yolunda tarihi bir adımdır. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi demokrasinin güçlenmesi yolunda çok önemli bir adımdır. 10 Ağustos 2014 tarihiyle birlikte 1960 darbesinin bir izi daha silinecek, vesayetler tarihi artık inşallah tamamen kapanmış olacaktır. Devlet ile millet el ele vererek Türkiye çok hızlı şekilde emin adımlarla geleceğe ilerleyecektir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı inşallah bu yeni süreçte daha da kuvvet kazanacak, anlam kazanacaktır. Burada şu noktanın altını özellikle çizmek istiyorum. Bu yeni süreç, yeni dönem ekonomide, demokratikleşmede, dış politikada asla bir belirsizliğe yol açmayacaktır. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Tam tersine bütün bu alanları çok daha kapsayacak, çok daha güçlendirecektir. Bugüne kadar yaptığımız her reform karşısında korku senaryoları üretenler oldu. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesi karşısında etkin, koşan, terleyen bir cumhurbaşkanının göreve gelmesi karşısında tıpkı geçmişte yaptıkları gibi bugün de korku senaryoları üretenler var. Geçmişte onların tüm senaryoları boşa çıktı. Göreceksiniz. Bugün de boşa çıkacak.
Başta ekonomi olmak üzere her alanda Türkiye çok hızlı şekilde geleceğe ilerleyecek. Türkiye'de istikrar daha da pekişecek. Güven ortamı daha da güç kazanacak. Çözüm süreci, paralel yapıyla mücadele, yeni anayasa, Avrupa Birliği gibi devam eden süreçlerinde kesintiye uğramayacağını burada özellikle hatırlatmak isterim. Özellikle vatanımıza, istiklalimize, istikbalimize yönelik haince saldırılarda bulunan paralel yapıyla mücadele yeni dönemde çok daha farklı olacak. Devlet kendisine yönelik tehdide artık en kararlı şekilde cevap verecektir. Bunu bilmenizi istiyorum. Değerli kardeşlerim, Askon'la, Askon gibi diğer sivil toplum örgütlerimizle geçmişi şekillendirdiğimiz gibi inşallah geleceği de birlikte şekillendireceğiz. İstişarelerimiz devam edecek. Sorunların çözümünde beraber hareket edeceğiz. Her aşamada birbirimize danışarak hem engelleri aşacak hem de hedeflerimize ulaşacağız. Bundan hiç endişeniz olmasın. İnşallah milletim takdir eder. Rabbim izin verirse Türkiye Cumhuriyeti'nin 12. Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'ye hizmet üretmeye, Türkiye'de eser vermeye devam edeceğiz. Geçmişte Cumhurbaşkanları seçildiklerinde adeta halktan kopuyor, başka bir dünyaya adım atıyorlardı. Tabii bununla halef selef olacağımız diye şimdiden ifade ediyorum. Sayın Gül'ü kastetmiyorum. Biz halkın seçtiği Cumhurbaşkanı olarak halktan kopmayacağız. Siyasi tarihimiz hep halkın içinde, halkla beraber geçti. İnşallah seçilirsek Cumhurbaşkanlığı dönemi de halkın içinde ve halkla birlikte geçecek. Sık sık bir araya geleceğiz. İnşallah sık sık muhabbet edeceğiz. Biz siyasette, siz iktisatta 10 yıllara sari bir mücadele verdik. Türkiye'yi bugünlere taşıdık. Durmayacağız. Duraklamayacağız. Bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Ben bir kez daha Askon'a verdiği hak mücadelesinden, adalet mücadelesinden, özgürlük, demokrasi ve kalkınma mücadelesinden dolayı teşekkür ediyorum. Türkiye'yi büyüttüğünüz, Türkiye'nin kazanımlarına yenilerini eklediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Cesaretinizden, dirayetinizden, sabrınızdan dolayı Her birinizi tebrik ediyor, başarılarınızın devamını diliyorum. Yeniden görüşmek, yeniden sohbet etmek arzusuyla her birinizi Allah'a emanet ediyor. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyor, hayırlı Ramazanlar diliyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Günün anısına Askon Genel Başkanı Sayın Mustafa Koca, Sayın Başbakanımıza bir hediye takdim edeceklerdir. Kendilerini sahneye davet ediyorum.